Merhaba gençler, hoş geldiniz. Ee, geçenki videomuzda hatırlıyorsanız nüfusa bir giriş yapmıştık. İşte ilk nüfus sayımları nerede yapılmıştı, ne amaçla yapılmıştı, nüfus sayım yöntemleri ve nüfusun özelliklerine beraber bakmıştık. Bugünkü konumuzda da dünyada nüfusun alansal dağılışına bakacağız. Yani dünya nüfusunun dağılışını etkileyen faktörler neler? Dünya nüfusu nerelerde sık, nerelerde seyrek diye bir bakalım. Şimdi gençler, nüfusun dünya genelinde dağılışı her yerde eşit değildir. Bunu biliyoruz. İşte dünyadaki bazı yerler sık, bazı yerler ise seyrek nüfuslu iken bazı yerlerde de iklim şartlarından dolayı veya diğer şartlardan dolayı hiç nüfus bulunmuyor. Nüfusun yeryüzünde dağılışında etkili olan iki ana faktör var. Bunlardan birincisi doğal faktörler, ikincisi ise beşeri faktörler. Doğal faktörler deyince aklımıza iklim, yeryüzü şekilleri, toprak yapısı, işte kıtalara göre kara ve denizlerin dağılışı, su kaynakları gibi şeyler. Beşeri faktörler deyince tarım, sanayi, ticaret, madencilik, turizm gibi faktörler gelecek. Şimdi bunlara tek tek bir bakalım. Şimdi gençler, doğal faktör deyince aklıma ne gelecekti? Bakalım, iklim, yeryüzü şekilleri, toprak yapısı gibi doğanın kendiliğinden gelen faktörler gelecekti. Şimdi eskiden doğal faktörlerin insan yaşamına, insanların e, alansal dağılışına etkisi daha fazlaydı. Ama günümüzde işte yaşanan gelişmelere bağlı olarak e, bazı çöllerde tarım yapılabiliyor. İşte soğuk ya da sıcak iklim bölgelerine uygun konutlar inşa edilebiliyor. Yani iklimin e, insan yaşamına etkisi en aza indirilmeye çalışılıyor. Ancak gene de yani ne kadar çaba gösterirsek, ne kadar gelişirsek gelişelim, doğal faktörler nüfusun dağılışında en önemli paya sahip. Şimdi iklim, gençler, insan yaşamı açısından elverişli şartların oluştuğu, işte ılıman iklim bölgelerinde nüfusun yoğunlaştığı görülüyor. Örneğin Asya kıtasında Güney ve Güneydoğu kıyıları, Çin, Hindistan, Bangladeş, Japonya gibi. İşte Avrupa kıtasının büyük bir bölümü nerede yaşıyor? Amerika'nın doğu kıyılarında yaşıyor. E bunların burada toplanmasının sebebi uygun iklim koşulları ve elverişli koşullar. Ancak işte iklim koşullarının uygun olmadığı yerlerde de e, insan yaşamı daha az olabiliyor. Örneğin çöllerde, işte kutup bölgelerinde, yaz kış yağmur alan ekvatoral yağmur ormanlarında da nedir? Nüfusun e, seyrek olduğunu görürüz. İşte bunların en önemli sebebi iklim şartlarının uygun olup olmaması diyeceğiz.
Yeryüzü şekilleri, e, gençler bunları zaten biliyorsunuz. Dağlık ve engebelik alanlar insan faaliyetlerinin daha az, daha sınırlı olduğu alanlar. Bu yüzden dağlık ve engebeli alanlarda nüfus az, ancak ova şeklindeki alçak alanlarda ise nüfus fazladır. Örnek demiş işte Alp Dağları, Himalayalar, Tibet ve Pamir platoları ile Kayalık ve Ant Dağları nüfusun seyrekleştiği alanlara örnek olarak verilebilir demiş. Toprak yapısı. Şimdi gençler ilk insanlar işte ekonomik faaliyet olarak yapmaya başladığı şey toprak, yani tarım. E ne oluyor? İnsanlar günümüzde de verimli toprakların bulunduğu alanlarda ne yapmaya başlıyorlar? Yoğunlaşmaya başlıyorlar. Bunun başlıca sebebi tarım yapmak, yani tarım ihtiyacı. İşte kara ve denizlerin dağılışı, hatırlıyorsanız gençler dünyadaki suların dağılışında biz bu konudan bahsetmiştik. Yeryüzünün büyük bir kısmını kaplayan su yüzeyleri, yani denizler ve okyanuslar nüfusun dengeli olarak dağılışını engelliyor. Bunun sebebi karaların kuzey yarımkürede daha fazla olması, güney yarımkürede ise denizlerin daha fazla olması. Bu yüzden dünya nüfusunun yaklaşık yüzde doksanlık kısmı kuzey yarımkürede yaşıyor. Sebebi ise kuzey yarımkürede karaların, güney yarımkürede ise denizlerin daha fazla olması diyeceğiz. İşte su kaynakları, bunu ee, tarihsel süreçteki ilk yerleşmelere baktığımız zaman da çıkartabiliriz. Hani bakıyorsunuz insanlar ilk olarak nerelere yerleşmiş? Verimli su kaynaklarının olduğu yerlere yerleş-, yerleşmiş. İşte Ganj Nehri, Indus, Nil gibi akarsuların çevresi. İşte tarımsal faaliyetler ve zengin su potansiyeli açısından nüfusun yoğunlaştığı yerlere örnek olarak gösterilebilir diyor. Mezopotamya uygarlıklarını da bunu örnek olarak verebiliriz. Gelelim beşeri faktörlere. Şimdi tarihi faktörler diyor. İşte tarihsel sürece bakıyoruz gençler. İnsanların ilk yerleşmeye başladığı yerler günümüzde de nüfusun en yoğun olduğu yerlerden, ee, birileri. İşte örneğin Nil Nehri'nin olduğu yer, Mezopotamya, Hint ve Çin medeniyetlerinin ortaya çıktığı alanlarda bugün de bakıyorsunuz dünya nüfusunun en fazla orada yoğunlaştığını görebiliyoruz. Tarım aynı şekilde işte insanlar yerleşik hayata geçmelerinde etkili bir faktör. Tarım, tarımla birlikte hatırlıyorsanız, e, ikinci sıçrama dönemi meydana geliyordu nüfusta. E, bu bakımdan Güney Avrupa, Mezopotamya, Mısır, Hindistan, Çin, Brezilya gibi yerler tarımsal faaliyete uygun olduğu için buralarda nüfus yoğunluğu fazladır diyeceğim. Sanayi, işte sanayinin etkili olduğu bölgelerde iş gücüne duyulan ihtiyaç fazla olduğu için insanlar ne yapıyorlar gençler? Sanayi bölgelerine doğru bir göç hareketi meydana getiriyorlar. E bu da ne oluyor? Sanayi faaliyetlerinin yoğun olduğu yerlerde nüfusun da yoğun olmasını sağlıyor. Madencilik, işte değerli bir bölgede değerli maden bulunuyorsa burada hızlı bir nüfus artışı da beraberinde geliyor demektir. Örneğin Almanya'nın Ruhr bölgesindeki işte kömürün, e, oradaki nüfus yoğunluğunun arttırması gibi.
Ülkemizden örnek verecek olursak Zonguldak'ta eğer bir nüfus yoğunluğu varsa bunun başlıca sebebi kömürdür değil mi gençler? Devam ediyoruz. Turizm. Gençler aynı şekilde turizm önemli bir geçim kaynağıdır ülkeler için. Yani ülkeler için bulunmaz bir nimettir diyebiliriz. Ee, Akdeniz kıyısındaki ülkelerde, İspanya, Fransa, Yunanistan gibi ülkelerde yaz mevsiminde, işte dağlık ve kış mevsiminin uzun sürdüğü ülkelerde İsviçre, Norveç gibi İskandinav ülkelerinde de kış turizmi oluyor. Bu yüzden turizme bağlı olarak nüfus yoğunluğu artıyor. Ama işte bakıyoruz şu an günümüzde koronavirüsten dolayı ee, tamamen turizm, iç ve dış turizm durmuş durumda. İşte bakıyorsunuz İtalya'ya, İtalya'da iğne atsan yere düşmeyecek yerlerde şu an insan bulmak çok zor. Bu durum diğer ülkeler için de geçerli. Ulaşım. E, ulaşım olanaklarının geliştiği yerler e, kavşak noktası konumunda olduğu için gençler buralarda da nüfus ne oluyor? Yoğunlaşıyor diyeceğiz. Ticaret, işte sanayi, madencilik, turizm, ulaşım gibi faaliyetlerin geliştiği yerlerde ticaretin de geliştiğini söylemek mümkün. E, ticaretin geliştiği yerde de ticareti insan yapacağı için nüfus buralarda da yoğun olarak ne yapmakta? Bulunmaktadır diyeceğim. Gençler aritmatik nüfus yoğunluğu nasıl hesaplanır? Aritmatik nüfus yoğunluğu toplam nüfusun yüz ölçümüne bölünmesiyle hesaplanan bir yöntemdir. İşte örnek vermiş. A bölgesinde kilometre kareye sekiz insan düşüyor. B bölgesinde kilometre kareye yirmi dört insan düşüyor. Demek ki B bölgesinin nüfus yoğunluğu A bölgesine göre daha fazladır diyebilirim. İşte dünya nüfusunun kıtalara göre dağılımına baktığımız zaman en fazla insan sayısını Asya kıtası, en az insan sayısını ise Okyanusya yani Avustralya kıtası dediğimiz kıta bahsediyor. Tabi aritmatik nüfus yoğunluğu da buna bağlı olarak en fazla Asya kıtasında kilometre kareye düşen insan sayısı yüz kırk iki, en az Okyanusya'da kilometre kareye düşen insan sayısı ortalama beş diyeceğiz. Nüfusu en fazla olan ilk on ülkeye baktığımız zaman gene bizi Asya kıtası başta karşılıyor. Çin, Hindistan e, bir ve ikinci sıralarda. Daha sonra ise bu nüfus işte sırasıyla azalmaya devam ediyor diyeceğiz.